Kaza Gökçesu Mengen yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmit'ten Karabük'ün Yenice ilçesine giden Hasan Koymat idaresindeki sıfır altı J P Y doksan beş plakalı tır yağmur sonrasında kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak şarampole uçtu. Kazadan yara almadan kurtulan tır sürücüsü kendi imkanlarıyla araçtan çıkmayı başardı. Şarampole devrilen tırın kaldırılması için çalışma başlatıldı. Tır sürücüsü Koymat, kaygan yolda tırın yukarı doğru makasladığını fark edince ben de aşağı doğru sürdüm. Yukarı gitseydi devrilirdi. Ucuz atlattım dedi.
Bu mıntıkada bizim araç kaydı.
Evet.
Kaydığından direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Yolda mıcır falan mı var?
Yok. Yol hafif ıslak, e, çamur şeyini almış yani. Sabun gibi olmuş asfalt. Yani yol tutuşu kalmadı şeyde. Ben dönerken araç kayma yaptı. E, ilk kırdığımda baktım dorse tabii makas diyor. E, te, şey ettim, diğer tarafa kırdım. Bu sefer aşağıya doğru düşürdü beni. Yukarı vuruyordu ilk önce yoksa. Yukarı vursaydı devrildik bu sefer. Yukarısı daha berbat.
Bak veteriner saklasın abi.
Kaçta oldu bu olay?
İki saati falan geçti işte.
Gelmedi mi ambulans falan?
Ambulans geldi. Ben şey etmedim.
He.
Gönderdim sonra. Baktım bizde bir şey yok.
Sen ucuz atlatmışsın abi.